Herkese merhaba, Aslı Olmak kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz determinizm ve ona karşılık gelen kader inanışı ve kaderimizi yeniden şekillendirebilir miyiz? Kaderimizi biz yazabilir miyiz? Hayatımızı biz şekillendirebilir miyiz? Buna bakacağız. Şöyle ki, determinizm der ki, her şey neden sonuç ilişkisine bağlı olarak nedensellik ilkesi doğrultusunda evrenin belirlediği düzeyde olması gerektiği gibi olur der. Ve bu konuda insanın yapabileceği hiçbir şey yoktur. İnsan iradesi dışında gerçekleşir, gerçekleşen her şey der. Kader de ona karşılık olarak der ki, hayır, evrenin düzeni içerisinde değil, Yaradan'ın, Tanrı'nın düzeni çerçevesinde gerçekleşmiştir her şey ve kader dediğimiz şey geleceğin Tanrı tarafından belirlenmesidir ve özgür iradeyle insan bu konuda hiçbir şey yapamaz der. İkisi de ortak noktada buluşurlar sonuç olarak. Biri evren dolayısıyla neden sonuç ilişkisine bağlı olarak bir şeylerin gerçekleşmesini savunurken diğeri Tanrı tarafından verildi, Tanrı tarafından belirlendi der. İkisinde ortak bir noktada buluşurlar. O buluştukları noktada da insan iradesi hiçe sayılmıştır. Ve ben de irademizle kendimizin oluşturabileceği bir hayatın varlığından bahsetmek istiyorum. Çünkü biz neye inanırsak onu yaşıyoruz ve inançlarımız doğrultusunda bir şeylerle karşılaşıyoruz. Evren o inançlarla çalışıyor aslında ve biz neye inanırsak onu yaşıyoruz. Ve sen inandığın şeyleri keşfettiğinde, sana iyi gelen şeyleri veya iyi gelmeyen inançlarını, sana o inançların hizmet ediş şekillerini doğru keşfettiğinde onları değiştirerek daha farklı bir noktaya çevirebiliyorsun hayatını. Burada da kaderimizi kendimiz yazmış oluyoruz. Hayatımızı kendimiz yaratmış oluyoruz. Yaşayacağımız her şeyi biz tercih etmiş oluyoruz bir yerde. Aslında bunu zaten haberimiz yokken yapıyorduk bilinçaltı inanışlarıyla. Ama sen ondan artık haberin olduğunda, o bilinçaltı inançlarına ulaşmayı başarabildiğinde onları değiştirerek hayatındaki şekillenmiş halini de değiştiriyorsun. Ve bu mümkün. Hepimizin içinde o yaratıcı kısım var. Yeter ki bunu görmeyi tercih edelim. Bunu şu şekilde de bir örnekle örneklendirebiliriz. Mesela çok istediğin bir şey olduğunu hayal et. Ne olabilir? Başarılı olmak istiyorsun. Bir konuda başarılı olmak. Genel de olabilir. Genel bir başarılı olma isteğin var. Ama bir türlü yaptığın işlerde, bulunduğun ilişkilerde, arkadaşlıklarında bir türlü o başarıyı tahmin ettiğin, istediğin, arzuladığın şeyi başaramamışsın.
Bunun sebeplerine baktığımızda yine oradaki determinizmden de geliyor. Sebeplerine bakıp oluşan sonucu gördüğümüzde sebebine bakıyoruz. Neden bunu yaşıyorsun? Biraz kazıyoruz. Bilinçaltına doğru bir ulaşıyoruz ve bakıyoruz oradaki inançların neler? Mesela inançlardan bir tanesi şu olabilir. Aslında bu zaten ağacın dalları gibi düşünün. Yani tek bir sonuç varmış gibi görünüyor. Bir başarısızlık bir sonuçtur. O sonuca ulaşmak için bilinçaltımız öyle dallı budaklı bir şekilde inançlar çerçevesi oluşturmuş oluyor ki bizim için. Sen o başarısızlığa ulaşırken o dalların hepsine hakim olman gerekiyor. Ve biz de yavaş yavaş o dallara sahip olmak için, onların ne olduğunu anlamak için çalışmalar yapıyoruz. Bakıyoruz mesela inançlardan bir tanesi şu olabilir. Ben tek başıma bir iş yapamam. Tek başıma bir iş yaparsam başarısız olurum. Olabilir mesela. Sonra ona baktığımızda, bunun sebebine indiğimizde bu atasal kayıtlar da olabilir. Çocuklukta edinmiş olduğumuz 0-7 yaş arası edinmiş olduğumuz bir inanç da olabilir. Çevremizden gördüğümüz bir şey de olabilir. Tabii bunların da sebeplerine de bakmamız önemli. Ama o inancı değiştirdiğimizde kişinin artık başarıya bakış açısı da değişiyor ve kendi başına bir şey yapabilir hale geliyor. Ona inanıyor ve bilinçaltındaki o kaydı, inanışı değiştirmemiz demek artık o kişinin başarıyla ilgili blokajının kalkmış olduğu anlamına geliyor. Yani kişi artık başarılı olabiliyor. Kendi özgür iradesiyle bunu tercih edebiliyor. Bu da kaderimizi kendimizin oluşturduğunun bir kanıtı ve sen bu gibi hayatında istemediğin her şeyi bulup teker teker dönüştürdüğünde bir bütün olarak hayatını değiştirmiş oluyorsun ve o istediğin hayatı yaratabiliyorsun. Yani senin o doğduğun anda sana verilmiş bir hayat var ya, tercih ettiğin ya da etmediğin, haberin olmadığı o hayat. Aslında onu değiştirmiş oluyorsun. Hatta şu şekilde de bir örnek verebilirim. Hepimiz doğduğumuz anda bir doğum haritasıyla doğduk. Yani orada bir gökyüzünün bir fotoğrafı çekilmiş gibi düşünün. Oradaki gezegenlerin konumlarına göre hayatımızda bir şeyler değişiyor. Kim olduğumuz oradan da bir ortaya çıkabiliyor. Orada öngörüler de yapılabiliyor ve bunlarda da hatta günümüzde çok da popüler bu astrolojik öngörüler ve benzeri. Sadece diyeceğim şey şu ki yaptığımız çalışmalarla o bilinçaltındaki inançları bulup değiştirdiğimizde o haritanın da çok ötesine sıçramış oluyoruz. Mesela o haritada 7. ev şu falan ya da açıklıyor astrolog sana.
Sen diyor bu, bu, bu gibi insanlarla evleneceksin. Senin evleneceğin kişi şu diyor. Mesela bir profil veriyor bana. O da hayatımda olabilir olduğunu gördüğüm bir kişiye denk geliyor diyelim örnek olarak. Ama ben o kişiyle olmak istemiyorum ve ben bunu özgür irademle değiştirebiliyorum. Oradaki o yargıyı, yazgıyı kırıp geçebiliyorum ve hayatımı istediğim şekilde programlayabiliyorum. Bunlar da yine bilinçaltı çalışmalarıyla oluyor. Ve örneğin benim haritamda şu şekilde bir durum vardı. Benim partnerim, evleneceğim ihtimali olan kişi çok güvenilmez biriydi. Yani nasıl desem, çok rağbet gören, çok tercih edilen, kadınlar tarafından çok revaçta olan bir profil gibi düşünün. Ama ben neden bunu yaratmışım kendime diye baktığımda benim zaten inançlarımda varmış bu ikinci kadın olmakla ilgili konular ve benzeri. Ve hayatıma hep o yüzden güvenilmez insanları çekiyormuşum. Ama tabii ki de ben bu inançlarda bunu keşfettikten sonra, oradaki hastalıklı noktaları iyileştirdikten sonra artık güvenilir olmayan insanlara karşı bir ilgim kalmamaya başladı. Yani kesinlikle hayatımda zaten olmamaya başladılar. Hayatıma girememeye başladılar ve bu da benim faydama oldu tamamen. Yani ben oradaki haritada olan yargıyı da kırmış oldum ve ben artık başka bir şeye evet demiş oldum ve ben bunu kendi irademle yapmış oldum. Dediğim şey de tamamen bu. Aslında istediğimiz her şeyi yönetebiliyoruz. Yeter ki onun sebep olduğu noktaları keşfedebilelim ve onları değiştirebilecek gücü bizde de olduğunu hatırlayalım. Burada hepimizde olan bir şeyden bahsediyorum. Hepimiz bunu yapabilecek güce de sahibiz. Yeter ki bunu keşfedelim ve yapmak için bir cesaretimiz olsun. İsterseniz bunu hep birlikte de yapabiliriz. Hatta şu şekilde bir hisle kapatmak istiyorum videoyu. Bilmek ister misiniz kendi hayatınızı yaratabilecek güce sahip olduğunuzu? Ve yine bilmek ister misiniz bunu yaratmak için doğru noktalarda ilerlemenin mümkün ve güvenli olduğunu ve bunu değiştirebilecek güce kolaylıkla sahip olmanın mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Hepimizin içinde olan bu gücü hatırlamayı tercih eder misiniz? Evet diyen herkese yüklensin ve yorumlara da evet yazmayı unutmayın. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.